Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Çiçek rafımdayım canım takipçilerim. Özellikle de beyaz menekşelerim burada. Onları göstermek istedim sizlere. Burada muhteşem güzellikte beyaz menekşelerim var. Belki daha önce de çekmişiz, paylaşmışızdır. Bakar mısınız güzelliğe? Muhteşem bir güzellik. Farklı. Çiçek yapısı aynı canım takipçilerim ama yaprak olarak farklılar. Bundan bu birebir diğerlerinden aynısı. Burada da böyle pembe menekşemiz var. Bakın arkadaşlar. Bu anne olan menekşemiz. Bu da yavru olan menekşemiz. Bundan böyle yapraktan ürettik. Ama artık o da bir genç oldu, büyüdü. Yavaş yavaş açmaya başladı. Birisi anne, birisi yavru. Oldukça güzeller. Ama bu beyaz menekşelerimiz de harikalar. Şöyle ki bu da hepsinin yaprak yapısı farklı. Bu farklı bir menekşe. Bu farklı beyaz menekşe. Bakın bu da farklı bir beyaz menekşe. Bunu daha önce hep paylaşmıştım. Tomurcuk var mı? Ama şu anda herhalde tomurcuğunu göremiyorum. Yok gibi, zaten bütün yaz açtı bu beyaz menekşemiz bize. Bundan çok ürettik canım takipçilerim ama bunlardan daha hiç üretmedik. Bunlardan da üretmek istiyorum. Şimdi bir iki yaprağını koparacağız. Beyaz menekşe üretimi nasıl olur onu göstereceğim. Birbirlerine benzese de yaprak olarak hem bunun çiçeği farklı hem de yaprakları farklı. Şimdi bunu üst rafımıza koyalım. Alttaki beyaz menekşelerimize bakalım. Bu ortadaki biraz hem yaprağı farklı hem de daha kremsi. Ama bunlar beyaz menekşeler. Bakın bunlar beyaz. Ama bu krem rengi, daha bir krem rengi. Şöyle yaptığınızda da renk tonunu fark ediyorsunuzdur. Ortadaki krem, yanlardakiler beyaz menekşeler. Beyaz menekşeler bana çok asil geliyor. Çok seviyorum beyaz menekşeleri. Beyaz menekşelerimden bugün biraz üretmek istedim. Buna bakarken az önce bunun yaprağını kopardım kazayla. Bu koptu. Bu bir olsun. Bir tane daha koparalım. Üretim şekli aynı menekşelerin ama kimisini kavanozda üretiyoruz, kimisini serada üretiyoruz. Şöyle bir tane daha kopardım. Birisi kazayla buradan çiçek sapından kırıldı. Oh, bir tane daha kırılmış. Fark etmedik, bunda minik. Bu krem renginden de şöyle kenarlarından birkaç tane kopartalım.
Çok şeyini bozmadan bakın arkadaşlar. Muhteşem güzellikte olacaklar. Hepsinden üretmiş olacağız. Beyaz ve kreminden. Şunu da alalım. Bunun fazla yaprağı yok. Bunu kazayla kendim kırdım zaten. Burada böyle bir kavanozum var. Şöyle beyaz menekşelerimizden kopardık. Böyle dik gelirse daha güzel olur. Şöyle biraz biraz böyle kısaltıyoruz saplarını. Krem olan menekşemizden bolca koparabiliriz. Onun çok güzel sıralı şeyleri var. Yaprakları var. Bunlar da diğer beyazımızdan. Yaprağından tanırız zaten. Bunun ve bunun yaprağı biraz daha farklı. Bunda 3 tane beyazımız, 7-8 tane de kremimiz olacak kısmet olursa. Bu da kazayla buradan kırıldı. Bakın bu da buradaydı. Kazayla kırdığımız için aslında bugün menekşe ekmeyecektim ama kazayla kırıldı ve bu yaprağımın ziyan olmasını istemediğim için hem bir video çekeyim hem de sizlerle paylaşmak istedim menekşelerimi. Yapraklarını koyduk. Böyle hemen 2 ya da 3 kere böyle fısfısladık. Bakar mısınız? Çok fazla değil. En fazla 4 kere böyle bir fısfıslarsınız suyla. Ondan sonra kapağını kapatacağız. Bunu isterseniz aydınlık bir yere, yani güneş almayan aydınlık cam kenarına koyabilirsiniz. Ya da mesela ben burada çiçek rafımda tutacağım. Böyle çiçeklerimin yanında dursun. İster bu şekilde durur, ister yatar konumda koyun, fark etmiyor. Ben bu şekilde tutacağım. Allah nasip kısmet ederse 20 gün sonra bunlar köklenmeye başladıklarında tekrardan ekeceğiz. Böyle muhteşem krem rengi menekşelerimiz ve beyaz menekşelerimiz olacak kısmet olursa. Krem ve beyaz menekşe yapraklarımız çok güzel köklenecek. Onları 20 gün sonra veya 30 gün sonra çıkaracağız, ekeceğiz. Az köklenmesini beklersek 20 günde çok hani köklenecekler, alıp ekeriz. Ya daha çok köklensin derse 30. güne ekeriz. İşimize bakacağız. Ne zaman müsait olursak yine ekerken gösteririm canım takipçilerim. Bugün çiçek rafımdan göstereceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.